Hocam merhabalar. 2 yıl önce trafik kazası geçirdim. Sinir hasarı olduğunu söylediler. Sinir tamiri yapıldığını fakat bacağımdaki sinirin çok iyi iyileşmediği için ayağımın ayak bileğinden kendime doğru çekemiyorum. Sürüterek yürüyorum. Tedavi şansım var mı? Benim tedavim için nasıl bir yol izleyebilirim?
Geçmiş olsun. Bu durum tıpta biz düşük ayak diye ifade ettiğimiz ayağın ayak bileğinden yukarı doğru kaldıramayışı ve aşağı doğru olması ve yürürken de sürüyerek ayağını gitmesiyle karakterize bir durum. Bu genellikle bir travma sonrası, ki burada bir trafik kazası sonrası oluyor. Bazen trafik kazası olmadan da doğuştan da kas hastalıkları sonucunda da olabilecek bir durumdur. Metabolik hastalıklar sonucunda da olabilir. Ama buradaki hadise ayak bileğini kaldıran, kasları uyaran sinirin, ki genellikle bu peroneal sinir olmakta, hasar görmesi. Tabii üst seviyede, daha üst seviyede de siyatik sinirde de böyle bir hasar olabilir. Zedelenmesi sonucu ayak bileğinin yukarı doğru kaldıramaması. Tabii burada böyle bir yaralanmayla karşılaşan hastanın öncelikle çok iyi bir rehabilitasyonla kaslarının kuvvetlendirilmesinin devamiyeti son derece önemli. Çünkü sinir tamirlerinden sonra hangi seviyede bir sinir hasarı meydana gelirse sinir tamirlerinden sonra iyileşme süreci son derece yavaş olduğu için belirli bir süreye kadar bu iyileşme gerçekleşene kadar kaslarda bir zayıflama, atrofi olmamalı ve eklem hareket kaybının da olmaması gerekiyor. O yüzden böyle bir yaralanmayla karşılaşan kişinin çok iyi bir fizik tedavi ve rehabilitasyon yapılması gerekmektedir. Sinir tamiri yapılan bir olguda da mutlaka sinirlerin kası uyarması için gerekli iyileşme her zaman olmayabilmekte. Bu durumda da yine ayağını yukarı doğru kaldırmakta zorlanmak veya imkansız olabilmektedir. İşte böyle bir durumda kişinin yaşı, durumu, aktivitesine göre tedavi seçenekleri gündeme gelebilmektedir. Tabii değişik AFO dediğimiz ayak bileğini sabitleyen ve aşağı doğru dönmesini engelleyen bir takım cihazlar, bir takım splintler kullanılabilir. Bunlar insanın ayakkabısının içerisine girebilecek cinste olanlar olduğu gibi daha kaba olabilen splintler mümkündür. Eğer bunlardan bir fayda görülemiyorsa o durumda ayağın aşağı doğru bastıran kaslardan sağlam olanlarını ayağın üst kısmını alarak, buna tendon transferi olarak ifade edilmektedir.
Bu şekilde bir tendon transferi de burada işe yaramaktadır. Tabii ki birinci öncelikle erken dönemde sinir tamirleri daima birinci tercih edilmesi gereken bir durumdur. Ama hastamızda olduğu gibi gecikmiş olgularda sinir iyileşme şansı düşünülmeyen olgularda bu şekilde bir tendon transferi yapılabilmektedir. Tabii ki çok ileri olgularda ve ayak bileğinde bir takım kireçlenme dediğimiz dejeneratif artrit bozulmalar olan olgularda bu durumda da bazen çok ileri olgularda ayak bileğini dondurma ameliyatları yapılabilmektedir. Burada kişiye göre değişik tedavi seçenekleri her zaman vardır. Ama hangi tedavi seçeneğinin tercih edileceği hastanın görülüp muayene edilip kişinin durumu tetkiklerini inceledikten sonra durumuna göre karar vermek en doğru yaklaşım olacaktır. Mutlaka ameliyat sonrası da rehabilitasyon önemlidir.